Ne yapıyorsunuz ya? Kapalı mı kalsın?
Bu mu olacak değil mi? Tamam. Kanlarıyla
Ali Bey gene uğraşacak mı?
Burada yapabiliriz. Burası lastikleri değiştirelim. 1 Aralık'tan itibaren kış lastikleri zorunlu hale geldi. Vatandaşın canının ve malının güvenliği için kış şartlarında bu lastiğin takılma zorunluluğu var. Biz de bu hizmeti vatandaşımıza en güzel bir şekilde veriyoruz. Herkesi bekleriz. Eski tarihlere göre yoğunluk biraz daha az. İnsanlar bu virüsten dolayı dışarı çıkamıyorlar, çıksalar korkuyorlar. Tabii bunlar da biraz işimizi etkiliyor.
Para verdim, mücadele edeceğini abi. Hemen abi.